Adam da biraz haklı baba. Mahremine daldık destursuz. Önce bir arayaydık. İstanbul burası.
Kes. Sen kimden yanasın lan?
Ya adamın avukat oldu çıktı herif ya.
Abi yangına körükle gitme. Ya adamın evine dalıp hesap sordunuz. Yok evli misin, yok çocuk başka diyor. Hem beraber yaşasalar bize ne? Ne hakkımız var sormaya? Mirat Bey de ondan sinirlendi.
Civan oğlum, ortada garip şeyler dönüyor. Şimdi Mirat Bey genç bir hanım almış diye duymadık mı? Antepli. Ya bu karı? Bak Diyar'ın kaçtığı gün bu herif de oradaydı ha.
Ya abi kadın genç gösteriyor bir kere. Hem Tokatlıymış aslan. Öyle değil mi baba? Senin kirven öyle dememiş miydi Mirat Bey?
He, öyleydi. Ama ne malum?
Heh, dur hele abi.
Ne oldu, niye?
Dur sen dur.
Allah'ım gülme geliyor ya. Gel şuradan kestirmeden geçelim. Ay.
Pardon yenge, bir bakar mısın?
Aa kız sen şey değil misin? Dur dur söyleme adını. Ay dilimin ucunda C ile başlıyor. Civan. Hatırladım değil mi Civan? Heh, hatırladım.
Fikriye, kim bu adam?
Ay dur kız bir sohbet ediyoruz şurada. Miratlara mı geldiniz? Hayırdır?
Evet. Ya şeyi soracaktım. Deniz Hanım Mirat Bey'in karısı değil mi?
Evet. Aa, hayrola?
Yok bir şey. Peki ne zaman evlendiler? Biliyor musunuz?
Ne zaman evlendiler Mirat'la Deniz? Ya şimdi ben bir kaza geçirdim de hafızanın yarısı gidik tam hatırlamıyorum da sen niye böyle acayip şeyler soruyorsun? Ne zaman evlendiyse evlendiler canım. Boyunca çocukları var. Yok evli değiller, zina yapıyorlar. Tövbe tövbe.
Fikriye nasıl konuşuyorsun sen ya? Yürü.
Ay dur bir dakika be. Bir dur. Muhabbet ediyoruz şurada. Bu kim?
Babamız.
Aa öyle mi? Memnun oldum bey baba. Fikriye ben.
Salman Ağa ben.
Kız. Bir dakika bir dakika. Aa yoksa siz Deniz'e mi göz koydunuz?
Şirzat ne diyor bu kadın?
Beyba bak olmaz, beyaz sakalından utan. Deniz evli barklı kadın, boyunca da çocuğu var. Üstelik de Mirat'la birbirlerine deliler gibi aşıklar.
Tövbe tövbe.
Ha niyetim temiz ciddi diyorsan, kızları oğullara düşünüyorsan onu da söyleyeyim. Bir tanesinin sevdiği var, o olmaz. Öbürü de pek suratsız zaten yani. Hani ondan karı olmaz. Gelin olarak alsam memnun kalmazsınız yani o yüzden.
Başka kızdan var.
Ya bey amcacığım niye anlamıyorsun? Bunlardan size gelin olmaz.
Tamam abi, hadi gidelim.
Bir dakika. Diğer kızdan bahsetsene biraz.
Bir dakika, bir dakika. Sen nasıl konuşuyorsun karımla ya? Başlatma karısından kızından. Yürü Fikriye.
Ay dur bir dakika be, elimi acıttın. Ayağım da takıldı.
Yürü Şirzat, yürü gidelim buradan.
Gördünüz mü? Komşusu diyor evliler diye. Daha ne?
Kim bunlar Fikriye?
Allah Allah, ne bileyim Mirat'ın bir tanışları herhalde.
Yok ya. Adamın adıyla hitap ediyorsun ama.
Evet, Mirat'ların kapısının önünde tanışmıştık. O kömür gibi gözlerini benden alamayınca çocukcağız. Ama Allah bağışlasın yani hoş çocuk.
Bilerek yapıyorsun değil mi? Ha? Beni delirtmek için yapıyorsun.
Ay ne oluyor be?
Ne oluyor var mı ya? Kızım kıskanıyorum, ne yapayım? Katil mi edeceğim beni ya?
Ay.
Hadi yürü.
Ay.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.